Şarkılarında. Cumhuriyet demek, hürriyet demek. Seninle yaşayacak bu millet sonsuza dek. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, çok kıymetli gazilerimiz, saygıdeğer konuklarımız ve basınımızın güzide temsilcileri. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü münasebetiyle milletimizin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin simgesi olan bu anlamlı günde Cumhuriyet alanında düzenlenen çelenk sunma törenimize hoş geldiniz. Bugün bir asrı aşan onurlu yürüyüşümüzde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin ışığında Cumhuriyetimizi kuran başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Sayın Valim, program akışını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımız eşliğinde şanlı bayrağımızın göndere çekilmesiyle çelenk sunma törenimiz sona erecektir. Çelenklerin sunulması. Mersin Valiliği Çelengi. Garnizon Komutanlığı Çelengi.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı çelengi. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere ebediyeti irtihal etmiş tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanlığı Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm gruplar. Rahat. Hazır ol. Bayrak flama. Al. Dikkat.
Bayrak flama indir. Rahat.
Sayın Valim, değerli konuklarımız, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü münasebetiyle Cumhuriyet alanında düzenlenen çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.